Arkadaşlar merhabalar. Geometri Koç kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size trigonometri ile ilgili güzel bir soru çözeceğim arkadaşlar. Sınava yönelik, sınav odaklı. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sınava çok az kaldı. Bir hafta kadar kaldı. Ve yoğun bir şekilde sınava da çıkabileceğine inandığım sorulara yoğunlaşmaya çalışıyorum. Bugün de endemik yayınlarından bir trigonometri sorusu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada tanjant x artı kotanjant x bölü sekant x eksi kosekant x eşittir 3 olduğuna göre sinüs 2x değeri nedir? Arkadaşlar burada şimdi şunları bilmemiz lazım. Tanjant x nedir arkadaşlar? Sinüs x bölü kosinüs x arkadaşlar. Peki kotanjant x bunun tersi, yani kosinüs x bölü sinüs x arkadaşlar. Buradan devam ediyorum soruma. Sekant x arkadaşlar 1 bölü kosinüs. 1 bölü kosinüs x. Kosekant arkadaşlar 1 bölü sinüs x. 1 bölü sinüs x eşittir 3 arkadaşlar. Buradan işlemlere devam ediyorum arkadaşlar. Burada payda eşitleme yapacağız. Sinüs x, burayı kosinüs x ile. Bu da aynı şekilde sinüs x arkadaşlar kosinüs x ile eşitleyeceğiz. Bu çarpma işlemlerini yapalım arkadaşlar. Sin kare x, buradan da kos kare x gelecek. Yani sin kare x artı kos kare x bölü arkadaşlar sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi burayı da tamamlayalım. Sinüs x eksi kosinüs x arkadaşlar bölü sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 3 arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki paydalar sadeleşir. Burada ne kaldı arkadaşlar? Sin kare x artı kos kare x 1'dir arkadaşlar. Burada 1 bölü sinüs x eksi kosinüs x kaldı. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın. Şuraya yazıyorum. 1 bölü, yani buradaki işlemi buraya taşıdım. Sin kare x artı kos kare x 1'di. Sadeleştirme yaptık. Sinüs x eksi kosinüs x eşittir 3. Burada arkadaşlar işleri yer değiştirelim. 1 bölü 3 eşittir sinüs x eksi kosinüs x. Arkadaşlar burada her iki tarafında karesini alacağım. 1 bölü 3'ün karesi arkadaşlar 1 bölü 9 olacak.
Karesini alalım. Sin kare x, sin kare x eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x arkadaşlar artı kos kare x arkadaşlar. Kos kare x. Buradan arkadaşlar sin kare x artı kos kare x 1'dir. Şu ifade eksi sinüs 2x'tir. Yani şu ifadede 1 demiştik. Bunları biliyoruz. Öbür tarafa atalım. Sinüs x eşittir 1 eksi 1 bölü 9. Buradan sinüs x değil, bu sinüs 2x arkadaşlar. Çünkü burada yazmışız sinüs 2x, öbür tarafa attık. Şimdi sinüs 2x arkadaşlar ne oldu buradan? 8 bölü 9 oldu. Bizden de arkadaşlar sinüs 2x isteniyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı 8 bölü 9 olacak. Arkadaşlar bir sonraki videoda sınav odaklı bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.